Herkese merhaba. Ben Keloğlan. Biliyorsunuz kafam biraz kel ama merak etmeyin, kalbim kocaman. Annemle ve sevgili eşeğimle yaşıyorum. Eşeğimin adı biliyorsunuz. Çünkü hep biliyorsunuz diye söze başlıyor. Komik, bence de. Annemle ve eşeğimle yaşamak çok eğlenceli. Her gün yeni bir macera yaşıyoruz. Bazen ormanda dolaşıyoruz, bazen de köydeki arkadaşlarımızla oyunlar oynuyoruz. Eşeğim biliyorsunuz her zaman yanımda ve bana yardım ediyor. Onunla konuşmak çok keyifli. Annem de çok tatlıdır. Bana her zaman güzel hikayeler anlatır ve bana çok iyi bakar. Bugün hava çok sıcaktı. Annem bahçede oturuyordu. Oğlum Keloğlan diye seslendi. Bana bir sürahi soğuk su getir. Hemen koştum. Testiyi aldım ve kuyuya doğru koşarken bir de ne göreyim? Kuyu başında bir kaplumbağa vardı. Kaplumbağa bana baktı ve "Merhaba Keloğlan, su almaya mı geldin?" dedi. Şaşırdım ama hemen cevap verdim. Evet, anneme soğuk su götüreceğim. Kaplumbağa gülümsedi ve "O zaman sana yardım edeyim" dedi. Birlikte testiyi doldurduk ve ben de anneme götürdüm. Annem çok mutlu oldu ve bana teşekkür etti. İşte böyle, her gün yeni bir macera. Testi yerinde yoktu. Şaşkınlıkla etrafa bakındım. Nereye gitti bu testi diye sordum kendi kendime. Tam o sırada bir ses duydum. Hi hi hi. Testi havaya yükseliyordu. Ama nasıl? Altında bir şey yoktu ki. Etrafı dikkatlice inceledim. Belki bir ip ya da bir mekanizma vardır diye düşündüm. Ama hiçbir şey bulamadım. Testi sanki kendi kendine uçuyordu. Bu işte bir iş vardı. Hemen biliyorsunuz'a koştum. O her zaman böyle garip olaylarda yardım ederdi. Biliyorsunuz yetiş diye bağırdım. Testimiz uçuyor. Kalbim hızla çarpıyordu. Bu durumu nasıl açıklayacaktık? Biliyorsunuz. Hı, anladım dedi. Yine sihirli fasulye yedin değil mi? Gözleri kısılmış beni dikkatle inceliyordu. Yok be dedim. Bu sefer yemedim. Gerçekten de sihirli fasulye yememiştim. Ama testi neden uçuyordu? Biliyorsunuz bir süre düşündü. Belki de başka bir sihirli nesneyle karşılaştın dedi. Hadi birlikte araştıralım. Onunla birlikte testinin peşine düştük. Bu gizemi çözmek için sabırsızlanıyordum. Biliyorsunuz, o zaman peşinden gidelim dedi. Belki buluruz, haklıydı. Hemen yola koyulduk. Testi o kadar yükseğe çıkmıştı ki bulutlara ulaşmıştı. Vay be dedim. Şimdi ne yapacağız? Biliyorsunuz, endişelenme dedi. Benim bir planım var. Cebinden bir ip çıkardı. İpin ucunu bana verdi. Diğer ucunu da kendi beline bağladı. Beni takip et dedi ve buluta doğru zıpladı.
Biliyorsunuz çok akıllıydı. İple beni de yukarı çekti. Gökyüzüne doğru yükselirken kalbim heyecanla çarpıyordu. Bulutların arasından geçerken sanki başka bir dünyaya adım atıyorduk. Bulutların üzerinde uçan testiye ulaştık. Testi altın rengiyle parlıyordu ve etrafında sihirli bir aura vardı. Bu testi gökyüzünün sırlarını saklıyor gibiydi. Meğerse testinin içine minik bir cin girmiş. Buradan çıkmak istiyorum diye ağlıyordu cin. Bana yardım edin. Cin çaresizce testinin içinden bize bakıyordu. Onun bu haline çok üzüldük. Biz de cine yardım ettik. Testiyi dikkatlice açtık ve cini serbest bıraktık. Cin, özgürlüğüne kavuştuğu için çok mutluydu. O da bize bir ders verdi. Asla başkasının eşyasını izinsiz almayın, dedi. Bu sözler aklımıza kazındı. Cin bize teşekkür etti ve bir daha böyle bir hata yapmamamız gerektiğini söyledi. Biz de tamam dedik. Sonra da cin bizi yere bıraktı. Yere indiğimizde yaşadığımız bu macerayı asla unutmayacağımızı biliyorduk. Gökyüzünden aldığımız ders hayatımız boyunca bizimle kalacaktı. İşte maceramız böyle sona erdi. Beğendiniz mi? Daha fazla komik maceramı izlemek için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, Keloğlan ve biliyorsunuz el sallıyorlar.